Merhabalar, yeni bir mutfak tanıtım videomuzla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi küçük bir mutfak. Şöyle mutfağı tam alabilirsek. Contry kapak dediğimiz model. Çıtalı, aynalı cam. Eskitme ayna kullanıldı burada. Hemen geçtikten sonra evye altı çekmece. Çekmeceyi oyarak uygulama yaptık burada. Yine arkasından büyük blum çekmecemiz. Sonrasında bir kör kilerimiz var burada. Buraya muhtemelen bir mekanizma gelecek. Şurada yine aynı şekilde çıtalı contry kapak modelimiz var. Ayna, eskitme ayna. Geçtiğimizde diğer cepheye. Şurada normal bir kapaklı, raflı modelimiz. Burada ankastre ocak ve fırınımız var. Altında minik bir çekmece. Hemen yanında servis tezgahı bölümünde kaşıklığımız ve yine blum büyük çekmecelerimiz var. Burada ilaveten bir çift kalkar blum kullandık. Şu şekilde. Geçtikten sonra buzdolabı, yanlar tamamıyla bir dondurabilir miyim? Yine buzdolabı üzerindeyiz. Buraya yine bir kalkar kapak yaptık. Gördüğünüz gibi. Buzdolabı kenarlarına bu gördüğümüz dikmelerden kullanıldı. Buzdolabının sağ ve solu lake kapaktır. Buradan da bakılabilir. Tamamı lake yüzeydir. Contry kapak modeli. Küçük bir mutfağımız oldu. Son dönemlerde çok popüler olan bir tarz bu çıtalı kapaklarımız. Taşlarla aynı şekilde lake çalışması yaptık. Burada tezgahımız porselen, son dönemde moda olan porselen tezgah. Tamamen L şeklinde dönüyor. Ankastre evye kullanıldığı için burada herhangi bir set vesaire yok. Bazı müşterilerimiz bu şekilde talep ediyor. Buraya ocağımız ve davlumbazımız asılacak. Genel hatlarıyla böyle küçük bir mutfak yaptık. Videoları artırabilmek adına eğer beğeni ve abone olma sayımız artarsa bu ve buna benzer mutfaklarımızda çekim yapmaya devam edeceğiz. Teşekkürler. Şöyle en son bir mutfağa gezelim. Olabildiğince geniş açıdan. Son çalışmalarımızdan bir tanesi de bu şekilde oldu. Türkmen Mobilya Dekorasyon olarak teşekkür ediyoruz.